An itibariyle Manila'nın Tondo bölgesindeyim. Bu bölgeye gelmemin nedeni Filipinler'deki gerçek yaşamı sizlere göstermek istiyorum. Manila'nın Tondo bölgesinin yeni bir vlog başlasın. Bu bölgeye gelmeden önce 3-4 gün araştırma yaptım. İnsanların ortak söylediği bir şey vardı. Oraya gitme, orası tehlikeli bir bölge. En son burada takside de gelirken taksici de aynı şeyi söyledi bana. Ve insan ister istemez strese giriyor. Ama yine de ben Filipinler'deki gerçek yaşamı göstermek için bu bölgeye geldim. Filipin insanları her yerde olduğu gibi böyle neşeli ve sıcakkanlı. Burada da galiba küçük bir toplantı var. Hemen bu kalabalıktan çıkalım. Tondo'nun böyle dar sokaklarında insanların yaşamını bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi çantam bu şekilde çünkü önlemimi almak zorundayım. Filipinler dünyanın en çok plastik atığı doğaya veren bir ülke. 5 yıl öncesine kadar Hindistan'mış. Şimdi Filipinler ilk sıraya yer alıyor. Manila'da benim kaldığım bölgeyle bu bölge arasında en azından 20-30 yıl fark var. Hi.
Shout out, Aki.
Hello.
Hello.
How are you?
I am fine. Are you?
What is social media page?
Bu bölgede evde ve sokakta yaşam var. İnsanlar sokakta yemek yapıyorlar, çamaşır yıkıyorlar. Hijyenikli ve <laughs> hi. Böyle dışarıda da duş alıyorlar. Hi.
Filipinler fakir bir ülke. Fakir ülke olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de din ön planda olmasından dolayı aşırı derecede Katolikler ve her şeyi Tanrı'dan, Allah'tan bekliyorlar. Aşırı derecede sıcak ve nem var. Öğlen yemek için böyle bir KFC, McDonald's tarzı bir yere geldim. Genelde tavuk menüleri var. Burada kendim için bir menü siparişi vereceğim şimdilik. Bu menü siparişini ödeyeceğim. Sadece 3 dolar. Filipinler sırasıyla Amerikalılar, Japonlar ve Portekizliler tarafından istila edilmiş. Ama bu ülkeye en büyük zararı Güney Koreliler vermiş. Sokakta dolaşan babasız çocukların birçoğu Koreli. Bu bölgenin küçük bir pazarı gibi bir yerde geçiyoruz. Çok enteresan muzlar var. Çok iri ve bunların fiyatı 1 dolar. Bu evlerde yaşam var. Burada bildiğim kadarıyla muzun çiçeği oluyor. Tondo'nun sokaklarında, dar sokaklarında dolaşmaya devam ediyorum. Burada bir abimiz yemek yapıyor galiba. Hi.
Hi.
30 derece sıcakta gün boyunca etler, sadakatlar bu şekilde dışarıda kalıyor. Sinekler, böcekler. Maalesef hijyen diye bir şey yok. Bizim gibi insanlar burada bir iki gün yaşamış olsa kesinlikle hastalık kaparlar. Çünkü hiç hijyenik bir ortam değil. Tabii burada doğup büyüyen çocuklar, insanlar bu tür hastalıklara karşı da bağışıklık sistemleri gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Sokakta bir anneyle çocuğu bu şekilde dinleniyor. Evlerin içerisindeki yaşam dışarıya taşmış durumda. Evin içinde olan her şeyi dışarıda da görebilirsiniz.
Böyle bir sokağa girip bakacağım. Burası daha güzel. Hello. Hi. <laughs> Burada çocukların çoğu böyle elbisesiz. Hi.
Hey!
How are you?
All good.
Good. <laughs> Okay. Hi. Gördüğünüz gibi burası güneş bile almıyor. Hi. Hello.
You want ano? Kalamay?
Evet, ne yaşamlar var. Yine burada çamaşır yıkıyorlar. Hi.
Hello. I'm fine.
Good, good. <laughs> Bu sokağa girdim ama nereye çıkıyor ben de bilmiyorum. Ya burada zaten insanlar nemden, rutubetten bir defa hasta olurlar. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. İnşallah bundan sonra da yaşamam. <laughs> Are you working?
Yes.
Okay, good. <laughs> Hi.
Hi. What's up? What's that? Cholera.
Hi.
Hi, ma'am. What's the meaning? Ah, Clara. Hi.
İnsanlar sıcakkanlı. Buradaki yaşamı elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışıyorum. Burası da internet kafe gibi bir şey galiba. İki tane bilgisayar var. Biraz önce amcam burada internetteydi. Hi.
Joe.
How are you?
Fine.
Good.
Wait.
Düşünebiliyor musunuz? Buradan çıkıyorlar. Burada küçük bir oda var. Orada yaşıyorlar. Burası da bir yaşam alanı. Evet, biraz önce de gördüğünüz gibi burada da böyle internet kafe galiba. Burada da at yarışı izliyorlar. Evet, burada teyzelerim benimle fotoğraf çektirmek istediler.
1, 2, 3. Hey!
One,
Salamat.
Thank you, ah. Thank you, thank you, ah.
Ya.
Thank you.
Evet, gençler de burada.
Hey, where you from?
Çocuklar her yerde çocuk. I am YouTuber. I am YouTuber.
Ano mo YouTube niya?
YouTube channel. Çocuklar böyle başıma toplandı. <laughs> Evet. Çocuklar benimle beraber.
Basketball?
Ya. Come. Ya. No, no. Çocuklar basketbol oynuyorlarmış. Bana hadi oraya gidelim dedi. Bakalım çocuklardan beraber basketbol sahasına gidiyoruz.
What's your name? YouTube.
My name is Ahmet. My YouTube kanal Ahmet Abenteuer. Evet.
You wanna shoot? Shoot, shoot, shoot. Shoot, shoot, shoot.
<laughs> Ya kamera.
Shoot, shoot. Hello, hey, hey, hey. Hey, hey.
Çocuklar YouTube kanalıma bakmak istiyorlar.
Yeah, wait lang.
Aya. Aya.
Ahmet. Wait, wait, wait.
It's okay.
Slow. Okay.
Okay, bye. Bye bye. Bu abim de dedi, beni de çek dedi. Bu abimizin de hatırını kırmayalım. Hadi onu da çekelim. Oo, good, good. Burada da bir ablamız duş alıyor. Hop. Dışarıda böyle duş alan insanları sıklıkla görebilirsiniz. <laughs> Ablamız böyle sokakta çamaşır yıkıyor.
<laughs> Burada da gençler basketbol oynuyorlar. Yeah, good.
Where you go?
Yeah.
Where you go now?
I am going Japan. Japan.
You can go in the new bridge.
Yeah. Ah, okay. Nice.
Yes. Full view, man.
Ah, okay. Okay.
Try to go new bridge.
Ah. Böyle yerleri seviyorum. Çünkü doğallık ve samimiyet var. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bundan sonraki vlog 42. ülkemde olacak. 42. ülkemde muhteşem vloglar sizlerle olacak. Bir sonraki 42. ülkemdeki vloglarla görüşmek dileğiyle, sağlıcakla, hoşça kalın.